Merhaba, Elektronik Arşiv kanalına hoş geldiniz. Bu dersteki uygulamamız Ardublock ile servo motor kontrolü. Arduino programdan araçlar menüsünden Ardublock programı çalıştırdım. Denetim sekmesinden döngü bloğunu aldım. Generic'ten servo motor kontrol edeceğim için servo motor bloğunu aldım. Servo motor pinini Arduino'nun 7 nolu pini olarak ayarladım. Servo motorun ilk anda 45 derecede olmasını istedim. Bir saniye boyunca 45 derecede kalmasını istiyorum ve bu yüzden delay milisaniyeden 1 saniye seçtim. Blokları kopyaladım. 1 saniyenin sonunda servo motor 90 derece gelecek şekilde değiştirdim. Bu şekilde servo motor 45 ile 90 derece arasında dönme yapar. Ardublock ile servo motoru kontrol etmek çok basit. Siz de eğer projelerinizde servo motor kullanıyorsanız Ardublock'la kontrol edebilirsiniz. Arduino yükle seçeneğini seçtiğimde kodlarını direkt karşımıza çıkardım. Uygulama kısmına geçelim. Devremizin kurulumu için gerekli malzemeler: bir adet servo motor, bir adet Arduino, 3 tane kablo. Servo motorun üzerindeki kablolara baktığımızda kahverengi kablo GND pini, Arduino'daki GND pini ile birleşmesi gerekir. Kırmızı kablo servo motorun VCC pini, Arduino'da 5 volta takmam gerekir. Ve sarı kablo servo motorun sinyal pini. Biz servo pini programda 7 nolu pin olarak belirttiğimiz için 7 nolu pine takıyorum. Arduino'ya besleme verdiğimde servo motorun birer saniye arayla dönmesi gerekir. Servo motorlarda bazen cızırtı yapabiliyor devrelerde kullanınca. Bunu önlemek için servo motorları ayrı harici 5 voltla beslerseniz ve besleme kaynağının GND'si ile Arduino'nun GND'sini birleştirirseniz servo motordaki cızırtı sesini kesersiniz. Servo motorlar çok geniş alanda kullanılıyor. Model uçakçılık işiyle de uğraştığım için orada kanatlara yön vermek için sık sık kullanılan bir motor. Kontrol etmesi kolay ve işimize çok yarayan bir teknoloji. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.